Startta Tarık Ökten ve Murat Ersönmez'le sohbetimiz devam ediyor. Demin az önceki anonsta Murat'a söz vermedim. Sonra sevgili Mevzun Çiftçi çok kızacak bana ve ben ondan açık ve net korkuyorum. Geçmişte veteran eşinden de korkardım ama o emekli oldu artık, Allah'tan bulaşmıyor. Mevzun'u sen de çok seversin değil mi?
Çok sevindim.
Gerçekten Mevzun bizim çok sevdiğimiz bir insan. Eşi de iyi bir insan. Bu kadar. Yeter. Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Şimdi cumartesi günkü yarış sizin açınızdan tabii ki yeni bir garaj, işte yeni bir oluşum, otomobilinizin üzerindeki logolar da kısmen değişecek sanıyorum.
Yani ağırlıkla yine bizim eski brandinglerimiz var. Tabii artı olarak Unifree de bunun yanında geliyor.
Geliyor. Peki stratejiniz değişecek mi? Test yaptınız mı? Cuma e, antrenman demiyorum. Antrenmanı cuma yapacaksınız. Test yaptınız mı? Şanssızlık e, sizden mi kaynaklanıyor? Yoksa e, atölyenizden mi kaynaklanıyordu? Yoksa başka bir şey miydi? Testinizi, her şeyinizi yaptınız mı?
Aslına bakarsan bu o söylesin o zaman Murat.
Tarık, e, biz o söylesin sonra sen söyle. Çünkü tam ağzını açtı. Evet.
Ee, ya bu, bu yarış şimdi böyle bir geçiş dönemi oldu bizim için. Onun için çok bir zamanımız olamadı. Garaj da değiştiğinden dolayı. Ee, bir de Tarık'ın arabasında ufak bir hasar vardı. Onun için anca bu yarışa e, arabaları hazırladık.
Aa evet.
İşte
Parçalar anca
Parçalar.
parçalarımız hazırlandı.
yetişiyor.
Ama bundan sonraki yarışlarda e, iyi bir şekilde, yani gerektiği gibi testlerimizi, ayarlarımızı yapıp işte iyi bir şekilde hazır olacağız yarış öncesi.
Sen şimdi lütfen.
Şimdi e, dediğim gibi bu demin de bahsettim. En çok Kerem'le beraber bu işi yapmak istememizdeki neden Kerem, tabii bunun içinde Can Çelebi de var. Bize destek verenler, zaten ağırlıklı işleri o idare ediyor. Ne kadar kendi de yarışsa. Şimdi e, bu bir ruh işi. Yani bizim şanssızlığımız nereden kaynaklanıyordu? Böyle bir sorunun cevabı yok. Bu bir şahsi olan bir şey değil. Biz burada nasıl söyleyeyim bir atletizm veya bir yüzme sporcusu değiliz ki hani bizim bireysel bir hata yapalım.
Bireysel hata yapalım.
Bu yüzde otuzu yüzde kırkı yarış öncesinde yapılan hazırlıklar, işte belli bir kısmı pilotun kondisyonu. E, bunun dışında da iyi araç, e, o günkü konsantrasyonunuz ve tabii ki çok büyük bir faktör olan şans var. Ama şimdi şans kısmına gelemeden eğer başka şeylere takılırsanız e, o şanslı mıyız değil miyiz hiç sormamak lazım.
Gerekiyor. Doğru, haklısın.
E, yani önünüzde bir çamur birikintisi varsa oraya basacaksanız ki basıyorsunuz, ona kızmamak lazım.
Şimdi şanssızlık deyince işte Bulgaristan'da hafta sonu koşulan pazar günü, cumartesi ve pazar ama pazarı koş, koşulamadı. Staris, e, Stal Alisti Rally'si eski başkentler olarak geçiyor.
Ee, on dört yaşındaki Emil Milenazi adında bir genç fotoğraf çekerken bir rally otomobilinin altında kaldı, yaşamını yitirdi. Rally de yarıda kaldı. Tabii ki kaç, bütün ralliler yarıda kalsın, kimse ölmesin. Bu ne anlama geliyor? Ee, fotoğraf çekerken gençler, orta yaşlılar, ihtiyarlar, e, lütfen dikkat edin. Fotoğraf çekeceğim, otomobile daha fazla yaklaşacağım diye canınızı tehlikeye atmayın, değil mi?
Tabii seyrederken, seyrederken de, etap içerisinde bir yerden bir yere giderken de, çünkü belli bir numaradan sonra araçlar geçtikten sonra e, etaplar yavaş yavaş boşalıyor.
Boşalıyor.
Orada da genelde eğer arazi yapısı biraz e, sıkıntılıysa insanlar kolay yürümek için yola veya yola yakın noktalardan yürümeye çalışıyor. O da e, eğer etap devam ediyorsa, yani o etapın içinde yarış otomobili varsa ciddi problem olabilir.
Çalışıyor.
Çünkü mekaniktir bu, neticede pilotun hiçbir kabahati olmaz. Lastiği çıkar, e, salıncağı kırılır, araç bir anda böyle kontrolden çıkar.
Kırılır.
Allah korusun. Yani Türkiye'de de daha geçmiş senelerde oldu böyle sıkıntılı kazalar.
Ama burada bir de şey, e, araba hiçbir şekilde yol dışına falan çıkmamış. Yani normal etapta giderken çocuk yoldan karşıdan karşıya geçmeye çalışırken olmuş.
Yok, hayır. Etapta giderken evet, fotoğrafın
Kal-, kaldı ki biliyorsunuz Ali Deveci'nin başına gelmişti. İki sene evvel e, çok yani sakat bir yerde duruyordu şey kameraman ve öyle bir talihsizlik olmuştu yani.
hala davası sürüyor. Bu konu üzerine daha fazla konuşamıyoruz. Çünkü dava sürdüğü için, sonuçlanmadığı için susuyoruz ve görüntülerimizi izliyoruz.